İşte bu asırda meydana getirilen bir tefsirde Kur'an-ı Hakîm'in asrımıza bakan veçesinin keşfedilip avamdan en havasa kadar her tabakanın istifade edebileceği bir üslupla izah ve ispat edilmiş olması. Ki hakikaten bunu da Üstad bizatihi yapmış. Bütün yani Avrupa filozoflarının inkar şeylerine karşı Tabiat Risalesi ile 30. sözün hem birinci hem ikinci makamıyla ondan cevap vermiş ve hatta geçen de Uluslararası İslam Cemiyeti diye bir cemiyet var. Bize davet ettiler. Ömer Bey var. Ben de onların masasına oturttular. Ondan sonra dedi, geçmiş bütün ilmi kelam alimleri bu maddiyün felsefesine maalesef cevap veremediler. Ama Said Nursi verdi. Siz de onu okuyorsunuz. Ama siz de az Kur'an okuyorsunuz dedi. Yok dedim ya, biz devamlı Kur'an, ondan hatim yapıyoruz. Ondan sonra şey diyoruz ya ondan. Yani bütün Avrupa filozoflarının bütün İslam'ı, tevhidi, Allah'ı inkar fırtınasına karşı Said Nursi tam gereken cevabı verdi diye. Onlar bütün yani ulema-i İslam bu hususta karar vermişler maşallah. Yani buradaki aynı şeyi onlar da. Evet.